Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner şu anda karşımızda yayında. Ee, Abdullah Bey günaydın, merhaba.
Günaydın efendim.
Duyuyorsunuz bizi gayet net, güzel.
Duyuyorum.
Peki, şimdi fermuar sistemiyle başlayalım. Ee, uzun yıllardır radyo trafiğinde üstünde durduğu bir konuydu bu. Nihayet bu sistemin hayata geçirilmesi kararı alındı. Biz de başından bu yana destek oluyoruz, destek veriyoruz. Çok önem, e, atfeden, arz eden bir konu. E, ne dersiniz? Nasıl başladı, nasıl gidiyor? Fermuar sistemine uyum sağlayabildi mi? Hem vatandaşlar hem ambulans, e, şoförleri, kullanıcılar. Size gelen, e, bilgiler nasıl bu konuda?
Yani şu konuda öncelikle teşekkür ediyorum hassasiyetiniz için. Çünkü biz aslında fermuar sistemiyle beraber biz yaşama yol vermeye çalışıyoruz. Çünkü şöyle düşünün, İstanbul dünyanın sağlık başkenti. Türkiye'nin toplam ürettiği tıbbi hizmet puanının yüzde kırkını üreten bir ilden bahsediyoruz. Hastaneleriyle, diş hastaneleriyle yüksek akademik hizmet sunan bir yer. Ve bununla beraber asıl vatandaşın sağlık hizmetine en acil noktada ulaşmasını sağlayan bir yüz on iki sistemimiz var. Ve bu tüm dünyaya örnek. Bunu nereden biliyoruz? Pandemide, depremde bu rüştünü ispat etmiş bir hususta. Biz şu anda ortalama şehir içinde sekiz dakika, kırsalda on iki dakikada acil sağlık hizmeti ihtiyacı olan vatandaşımızı evinden hastaneye ulaştırabiliyoruz. Ama şunu biliyoruz ki İstanbul trafikle ilgili bir problemi var ve gün geçtikçe bu trafik problemi de artmakta. Fermuar sistemi aslında Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Bakanımızın ürettiği bir çözüm. Eskiden hasta, e, hastaneye giden ambulansı sadece emniyet şeridinden veya sol şeritten bir yol verme gibi bir alışkanlığımız vardı. Ama biliyorsunuz ki artık yolun trafiğin yoğunluğu, bazen ne yazık ki hem emniyet şeridini ihlal eden araç, araçlardan dolayı bizim yaşama yol vereceğimiz, ambulansa yol vereceğimiz ekstradan bir sisteme ihtiyacımız oldu. Ve şu anda sola ve sağa çekilmekle beraber biz fermuar sistemiyle bunu başarmış durumdayız. Şu konuda çok mutluyuz. İstanbul'da da olsun, Türkiye'nin her yerinde ambulansa yol vermek ekseriyette bir aslında gönüllü vatandaşımız bu konuda hassasiyet gösteriyor ve gönüllü gö-, gönüllülük gösteriyor. Ve bu, şunu unutmamamız lazım. Bizim sekiz dakika dediğimiz ortalama bazen bir kişi için çok uzun olabilir. Yani bir dakika, bir saniye bizim için acil sağlık hizmetlerinde çok önemli. Bu hususta ortalamamızı aşağı çekmeye çalışıyoruz. En trafikli, en yoğun iş zamanlarında, işte prime time dediğimiz sekiz on ve beş yedi saatleri arasında da bu hizmeti kesintisiz uğratmaya çalışıyoruz. Çünkü şöyle bir şey düşünün.
İstanbul'da ilk altı ayda seksen beş milyon kişi muayene olmuş. bir milyon altı yüz bin biz ameliyat yapmışız. Bunlar çok yüksek rakamlar ve bu yedi yirmi dört mesai kavramı dinlemeyen, bayramı seyranı olmayan bir sistemde hiçbir şekilde inkıtaya uğramaması lazım. Ve bu
seksen beş milyon mu dediniz?
seksen beş milyon muayene yapıldı İstanbul ilk altı ayda.
İlk altı ayda.
Tabii ilk altı ayda. Yani şunu söyleyebilirim.
Bu bu hakikaten çok büyük bir rakammış.
Eee,
Buyurun.
siz kaç kere doktora gittiniz bilmiyorum ama ortalama altı kere doktora gitmek demek bu.
Evet.
İstanbul nüfusunu değerlendirdiğinizde. Ama şunu biliyoruz ki İstanbul sadece kendi nüfusuna değil, çevredeki Marmara bölgesine, hatta Türkiye'nin bütün sathına hizmet veren, bununla beraber turistiyle veya sadece sağlık hizmeti almak isteyen yabancılara da bu sağlık hizmetini sunan bir kent. Ondan dolayı yüz on iki acil sağlık hizmetleri bizim için çok önemli. Yani şunu bilmemiz lazım. Arkamızdan gelen ambulansın bir dakika önce hastaneye varması belki o vatandaşımızın yaşamla olan mücadelesine çok büyük katkıda bulunacak.
Doğru. Şimdi burada en büyük sorun şuydu: Eee, yol vermeyi istiyor vatandaş ama bir bakıyor ambulansı, işte, bir sağda görüyor, bir solda görüyor, dikiz aynasından filan baktığı zaman.
Hı.
O da kararsız kalıyor. E, şoför de kararsız kalıyor. Emniyet şeridinin olmadığı yerler. Biz galiba bir on yıl kadar oldu, işte, "Hayata yol aç" diye bir, eee, şey başlatmıştık, kampanya başlatmıştık.
Hı hı.
Şimdi yol ver oldu. Bu da güzel oldu. Dolayısıyla bunu hep söylüyorduk. Yani iki taraf da birbirini anlayamıyor. Onun için fermuar sistemi en uygun sistem. Bir duyduğu zaman sesini, eee, işte, sağa sola yanaşacak, ortayı boş bırakacak. Şimdi yeni bir uygulama başlattınız. Bence bu da çok güzel. Tıpkı tünele filan girdiğiniz gibi ben böyle anlatıyorum dinleyicilere. Nasıl dinlediğiniz kanal neresi olursa olsun bir uyarı geliyor.
Evet.
Aynı uyarıyı ambulans için de yapacaksınız galiba. Detayları verir misiniz?
Şimdi aynı dediğiniz gibi Cezayir Bey. Sireni duysa da aslında ne noktaya çekileceğini, sağa mı çekilecek, sola mı çekilecek, ambulans yakınımda mı, uzakta mı, ne kadar hızlı davranmam gerektiğiyle konu, e, ilgili bir telaş oluyor aslında vatandaşlarımızın çoğunda.
Hı hı.
Bunu biz aslında aynı örneği çok güzel verdiniz. Tünellerde, köprülerde olan uyarı sistemi gibi biz F M bandına bir cihaz geliştirdik kendi ambulanslarımız için. Ve şunun altını çizeyim. Türk doktorlarının geliştirdiği bir cihazdır bu. Kendi mühendislerimiz ve kendi doktorlarımızın dizayn edip kendisinin ürettiği bir cihaz. Yani bu Sağlık Müdürlüğümüzün, Sağlık Bakanlığımızın aslında başarılarından bir tanesi.
Hı hı.
elli metre yakınınıza yaklaştığında ambulans size radyodan müzik yayınını, haber yayını keserek lütfen ambulansa yol verin, lütfen ambulansa fermuar sistemiyle yol verin diye bir uyarıda bulunmuş olacak.
Güzel.
Ve siz de takdir edersiniz ki elli metre mesafesi olduğundan dolayı sizin o anlık heyecana kapılmadan yol vermek için bir vaktiniz olmuş olacak. Ve etraftaki sadece size değil bütün araçlara bu gelecek.
Hı hı.
Yani size yol vermek için kenara yanaşacak, şeridi açacak olan bütün şoförler, bütün sürücüler aynı noktada yaklaşacağından dolayı bu bizim için çok güzel bir nokta. Pilot olarak başladığımız uygulamada deney, şey, testlerimizi yaptık.
Hı hı.
Kuvvetli, hele ki İstanbul'un E beşin E altısını düşünün. Çok trafik olan noktalarda, yollarında veya Büyükdere Caddesi'ni düşünün. Bu noktada bizim ulaşma sürelerimizi çok aşağı çeken bir uygulama oldu ve biz pilot uygulamayı başarıyla tamamladık. Şu anda bütün ambulanslarımızı bunu yaygınlaştıracağız inşallah.
Yani şu an, ııı, başladı mı yoksa hâlâ Ha, başladı.
Başladı.
Şu anda başladı.
Baş- Başladı. Şeyde bütün bizim toplam şu anda Cezayir Bey beş yüz yedi ambulansımız var.
Hı hı.
Yani beş yüz yedi ambulans üç yüz elli noktada İstanbul'un Silivri'sinden Tuzla'sına, Çatalca'sından Şile'sine aynı noktada hizmet veriyor. Ve bunun hızlı bir şekilde yaygınlaşıp belki Türkiye genelinde bile bu uygulama yaygınlaşabilir diye düşünüyorum.
Olması da gerekiyor bence de. Ben, eee, bu işin teknik tarafında da, eee, sizlerin olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Şimdi yeni öğrendim. Bu sistemi, eee, sizin oluşturduğunuzu yeni öğrendim. Ya, bizim sektörde var böyle şeyler, işte, eee, sinyalleri alıyorsun, veriyorsun falan yapıyorsun ama siz kendiniz yaptık yaptık diyorsunuz.
Hı hı.
Bu da çok, ııı, önemli bence.
Şimdi bu hekimliğin aslında getirdiği bir husus. Siz hastayla baş başa kaldığınız için hızlı bir şekilde hastanıza şifaya ulaştıracak bir yol bulmanız lazım. Aynı yüz on iki sisteminde de bizim bu Ar-Ge birimlerimiz var.
Hı hı.
Ar-Ge birimlerimizde yaşadığımız problemleri aşmak için bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Bu da bunlardan bir tanesi.
Hı.
Devam eden, hani bahsetmiş, şu anda bahsedemeyeceğim ama yakın zamanda çalışmalar tamamlandığında buna benzer inovasyon. Bu aslında en güzel noktası bir icat değil, bu bir inovasyon.
Evet.
Normalde kullanılan, tünelde uygulanan ve vatandaşımızın da takdir edeceği bir uygulama. Ve ben şu konuda çok mutluyum.
Hı.
Vatandaşımız ilk bu projemizi duyurduğumuz andan itibaren bunu çok teveccühle karşıladı. Ve aslında şu konuda iyiyiz ki herkes bu ambulansa yol vermek, yaşama yol vermek istiyor. Bizim bunu bir intizam, bir tertibin içine sokmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Bu uygulamanın da ben çok büyük faydasının olacağını düşünüyorum. Sizlere de hasreten teşekkür etmek istiyorum. Bu konudaki desteklerinizden dolayı ve vatandaşımızla bu projemizi duyurduğunuzda, çünkü şöyle düşünün, bu projeden haberi olan bir kişinin bize uyumu daha da yüksek olacaktır.
Elbette.
Ondan dolayı İstanbul'da ambulansın ulaşmasıyla ilgili bir sıkıntı çıkmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Son soru, vatandaş da sormuş. elli metre yakınında dedik ya, tüm araçlara mı gidecek?
Buyurun.
Anons karşı yöndekilere mesela gidecek mi? O zaman bir kaf-, kafa karışıklığı olmaz mı diye bir soru gelmiş. Ne dersiniz?
Normalde aslında bu, bunun tek şerit olarak planlanması isteniyor ama karşı şeritlerde bu sinyal uyarısının gelme ihtimali var. Ama şunu biliyoruz, elli metrede başlayacağı için size aslında yol vermenizi değil, kendinizi kontrol etmenizi öneriyor bu sistem.
Hmm.
Bakıyorsunuz sistemde arkanızda bütün araçlar bir şekilde ambulans veya fermuar sistemine yol vermeye başladığında siz oryante olmuş, yani sisteme katılmış oluyorsunuz.
Hmm.
Ondan dolayı karşı şeritte olma, olmuş olsa bile bunu engellemesi için bizim ekipler, profesyonel ekipler bunlara çalışıyor. Ama olsa bile şunu bilmemiz lazım ki biz uyarı aldığımız anda ne yapacağımızı biliyoruz zaten. Heyecana kapılmadan işlemi yapmamız için önemli.
Peki. Konularla ilgili soruları yönelttim. Sizin, e, eklemek istediğiniz varsa son bölüm alalım lütfen.
Ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Şunu söyleyeceğim. İstanbul dünyanın sağlık başkenti derken bu rakamları da biraz vermek istedim. Bu konuda iddialı bir kent. Ama şunu biliyoruz ki biz sağlığımızı korudukça başarılı olabilecek bir kentiz. Ama şunu vatandaş müsterih olsun. Sağlık hizmetine ihtiyacı olduğu anda devletimiz yanında ve her türlü noktada ambulansıyla, hastanesiyle, doktoruyla, ameliyathanesiyle her türlü sıkıntıda onların yanındayız biz. Ama sağlık diliyorum öncelikle hepsine.
Peki. İstanbul İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner, çok teşekkür ederiz.